Herkese selamlar. Bugün yine Galatasaray gelişmeleriyle birlikteyiz. Bugün Galatasaray'ımıza ait son dakika gelişmelerini ve transfer haberlerini hep birlikte öğreneceğiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Diagne Falcao kampın en iyi isimleri haberi geliyor. Bizim zaten yine bandımızda da bu öne çıkmıştı. Bir ikili görür müyüz sence beraber?
Yani en azından e, hazırlık maçlarının içerisinde bunu deneyeceği maçlar da var. Yani kolaydan biraz daha zora giden e, takım seçimlerinin içerisinde e, bazen on birde bazen de maçın içerisinde göreceğimizi tahmin ediyorum. Yani özellik olarak kağıt üzerinde benim kafamda hani bir maç oynattığımda ikisi birbirini tamamlayacak oyuncu gibi gözüküyor. E, orta sahada kuvvetli iki oyuncuya ihtiyaç var. Eksik bu. Yani önde bu iki oyuncu oynayabilir.
Peki e, bir tane yorum vardı. Ha, Mehmet Yasin demiş ki Galatasaray'da orta saha seçenekleri çok az. E, bu orta sahayla ilk beşte sıkıntı yaşar demiş. Çok katılmıyorum ama bir geniş kadrosunu Galatasaray'ın görebilir miyiz ortamızda? Ya zaten istenilen bölgede tam orta sahanın ortası bölgesi transfer için.
Hı hı.
Ama Galatasaray'ın ben transfersiz de çok iyi bir kadrosu olduğunu düşünüyorum bu arada.
Yani geçen sezon birçok maçı Donk, Belhanda, Ömer üçlüsü de oynadı e, Galatasaray. Yani orada Donk'un yerine Seri'nin oynadığı maçlarda daha fazla oldu.
Evet.
Yani böyle bir üçlüyle oynadı orayı. Şu anda da bu takımdan e, ona benzer bir üçlü de çıkartır e, Fatih Terim. Yani oradan bir sıkıntı yaşamaz ama hani uzun vade evet böyle bir on birle hani orta saha rotasyonunda başlayıp e, ilerlemek Avrupa maçları, kupa maçları dahil ettiğinde kolay değil.
Bildiğimiz gibi artık Galatasaray taraftarları transferlerin bitmesini istiyor. Fatih Terim'in zora girdiğini düşünüyor. Dün yapılan Twitter üzerinden boykottan sonra bugün Mustafa Cengiz transfer hakkında açıklama yaptı. Galatasaray Başkanı Mustafa Cengiz, "Gücümüz sizsiniz" kampanyası için sarı kırmızı taraftarları desteğe çağırdı. Mustafa Cengiz'in Galatasaray T V aracılığıyla yaptığı açıklamalar şöyle. Beklentimiz büyük, taraftarımız en büyük gücümüz. Taraftarımız da bizden bir beklentisi var. Özellikle orta sahaya transferler istiyorlar. Çok haklılar. Ben de bir taraftar olarak aynı istekleri yapıyorum. iki buçuk üç yılda otuz sekize yakın futbolcu transfer etmemize rağmen Galatasaray o kadar büyük bir marka ve büyük bir takım ki beklentilerimiz devamlı üst düzeyde. Beklentiler tek taraflı değil. Benim de taraftarlarımızdan beklentilerim var. Onların bütün dediklerine katılıyorum. Onların da desteğiyle en kısa sürede halledeceğimize inanıyorum dedi. Galatasaray yönetimi bildiğimiz gibi geçtiğimiz saatlerde Gücümüz Sizsiniz adlı bir kampanya düzenledi. Tüm taraftarın da o kampanyaya destek vermelerini istiyoruz. Malum dünya üzerinde etkilenmeyen bir kulüp veya başka bir sektör kalmadı. Galatasaray da bu durumdan etkilendiği için artık gücünü toplaması, kasaya para girmesi gerek. O yüzden de kampanyalar yaparak biz de takımımıza elimizden geldiğince destek olmaya çalışabiliriz.
Galatasaray'da geçtiğimiz saatlerde bir hazırlık maçı yaptı. Yeni sezon hazırlıklarına on iki Ağustos'ta Florya Metin Oktay tesislerinde başlayan Galatasaray ilk ciddi sınavına İstanbulspor ile çıktı. Karşılaşmaya kırk beş dakika bir ilk on bir ile, ikinci kırk beş dakikaya da ikinci ilk on bir ile çıktı. Galatasaray yirmi birinci dakikada Emre Kılınç'ın asistiyle Mbaye Diagne'nin golüyle bir sıfır öne geçti. Mücadeleden başka gol sesi çıkmadı ve Galatasaray sahadan bir sıfır galip ayrıldı. Mbaye Diagne de antrenmanlarda ve hazırlık maçlarının hepsinde gol atmayı başardı. Bu sene bomba gibi hazırlanıyor maçlara. Mbaye Diagne Falcao'ya forma şansı vermezse ben hiç şaşırmam doğrusu. Bugün Fotomaç gazetesi gündeme bomba gibi bir haber düşürdü. Haberde Galatasaray'ın dünyaca bir yıldızı transfer etmek için peşinde olduğu yazıyor. Gelin hep birlikte haberin detaylarına bakalım. Yaz transfer sezonunda henüz flash bir ismi kadrosuna katmayan Sarı Kırmızıların bu konuda sessiz ama hummalı bir çalışma yürüttüğü biliniyor. Şimdiye kadar Emre Kılınç, Oğulcan Çağlayan, Arda Turan, Fatih Öztürk ve Omar El Abdullahi'ye imza attıran Cimbom bu kez büyük oynayacak. İddialara göre Atletico Madrid'in golcüsü Diego Costa kısa süre içerisinde kulübeyle yollarını ayırabilir. Öte yandan yıldız futbolcu için Galatasaray, Milan ve Benfica'nın da devrede olduğu yazıldı. Fotomaç'ın derlediği habere göre aktarılan bilgiler şu şekilde. Diego Costa Atletico Madrid'de bir sürpriz yaparak ayrılık gerçekleştirebilir. Godin, Juan Fran, Felipe Luis, Griezmann gibi kulübün sembol isimlerinden biri olan dünyaca ünlü golcüden teknik direktör Simeone vazgeçebilir. Şu anda otuz bir yaşında golcü futbolcunun Atletico Madrid'le bir yıl daha sözleşmesi var. Ancak İspanyol ekibi ondan vazgeçecek gibi görünüyor. Costa'nın olası ayrılığından cüzi bir miktarda para talep edecek Atletico'nun gelecek yaz oyuncunun serbest kalmasındansa şu anda satılması daha mantıklı olarak görüyor. Aktarılan bilgilere göre Diego Costa'nın şu anda piyasa değeri on dört milyon euro ve yıldız futbolcunun transfer durumunu birçok takım takip ediyor. Galatasaray, Milan, Benfica, Diego Costa'nın akıbetini yakından takip eden isimlerden. Avrupa futbolunda vitrini olan Costa'nın son zamanlarda form grafiği istenildiği gibi değil ve bu sebeple transferi olası gözüküyor. Ben şahsen fikrimi söylemem gerekirse bu transferin olacağını düşünmüyorum. Zaten hali hazırda elimizde Falcao ve Mbaye Diagne var. İkisi de yeterli seviyede. İkisi de satılmayacak büyük ihtimal, takımda tutulacak. Yani üçüncü bir isim. Hele bu üçüncü bir isim Diego Costa ise bu transfer hayal gibi duruyor. Galatasaray'dan Adama Traore harekatı. Orta saha transferi için yana yakıla listesindeki transferleri bitirmeye çalışan Cimbom'da bu kez yeni aday ise Malili orta saha oyuncusu Adama Traore oldu. Milliyet'in haberine göre Fatih Terim'in yönetime iki üç gün içerisinde transferi kesinlikle bitmeli dediği Adama Traore hakkında birkaç bilgi geldi. Bu sezonu Fransa'nın Lig bir ekibi Metz'te kiralık olarak geçiren Adama Traore'nin asıl kulübü Monaco ile yakın temasa geçildi. Bildiğimiz gibi Monaco'da son zamanlarda sürekli transfer için yakın temasta olduğumuz takımların başında geliyor.
Bu sezon Metz'te on beş maça çıkan Adama Traore yeterli seviyede oynadığını düşünmediği için tekrar Metz'e gitmek istemiyor. Monaco ile de sadece bir yıllık anlaşması kalan Adama Traore için Galatasaray transfer teklifini resmi olmayan yollarla iletmiş. Adama Traore için Galatasaray Monaco'ya bir milyon euro bonservis bedeli önerdi. Futbolcuya da sekiz yüz bin euro maaş ve ek olarak da primler. Adama Traore bu transfere sıcak bakıyor. Çünkü Monaco'dan hali hazırda aldığı ücret sadece beş yüz bin euro. Hem maaşı üç yüz bin euro artacak hem de maaşının vergisini Galatasaray karşılayacak. Bu duruma Adama Traore sıcak bakıyor. Güncel transfer mark değeri iki buçuk milyon euro olan Adama Traore için son dokunuşlar yapıldığı konuşuluyor. bir yetmiş sekiz boyunda yirmi beş yaşında olan Adama Traore tam bir orta saha jokeri. Merkez orta sahada, libero'da, sağ kanatta ve sol kanatta da görev yapabilen Traore, Fatih Terim'in de tam istediği tarzdan futbolcu. Bu sezonun uzun soluklu olup üç kulvardan ilerleyeceğimiz için bizim için de cazip görünüyor transfer. Hem de ucuz bir transfer olup Adama Traore'den artı olarak bir orta saha transfer alıp transferleri bitirebiliriz. Peki Adama Traore transferi hakkında sizin fikriniz nedir? Traore'nin Galatasaray'a gelmesini ister misiniz? Galatasaray'ın aslında kağıt üzerinde baktığımızda kadrosu çok iyi. İşte bir sorun var, o da orta saha transferi. Forvet'e baksanıza, bir tarafta dünyaca yıldız Falcao, bir tarafta da Süper Lig'e gelmiş geçmiş en çok fazla gol atan yabancı bir futbolcu Mbaye Diagne. Dediğim gibi aslında kağıt üzerinde takımı çok iyi ama orta saha lazım. En az bir veya iki tane. Galatasaray taraftarı o kadar yokluğa alışmış ki bir tane orta saha bile olsa taraftarlar eyvallah o bile yeter diyecek konuma geldi. Orta saha transferinde de Lemina derken Lemina olmadı. Geçtiğimiz günlerde İngiltere'ye geri döndü. Artık Lemina transferi yok. Seriye bekliyoruz. Fulham'la hala görüşmeler devam ediyor. Galatasaray yeni orta saha planında Yann M'Vila. Mario Lemina, Jean-Michel Seri ile devam etmek isteyen Galatasaray'a ilk olumsuz cevap Southampton'dan geldi. İngilizler dokuz milyon euro isteyince Lemina beklemeye alındı. Sonraki toplantılarda dokuz değil beş milyon dahi verilemeyeceği için Lemina İngiltere'ye geri döndü. Bu transferde rafa kalkmış oldu. Seri için Fulham'ı ikna etmeye çalışan Galatasaray orta saha takviyesinde B planı olarak Yann M'Vila'yı belirledi. Fransız ekibi Saint-Étienne yılda bir nokta sekiz milyon euro kazanan otuz yaşındaki yıldızın maaşından kurtulmak istemesi Cimbom'un elini güçlendiriyor. Eğer Saint-Étienne ikna edilirse Yann M'Vila Galatasaray'a gelmeye dünden razı. Muslera'dan Arda Turan ve geri dönüş açıklaması. Galatasaray'ın başarılı kalecisi Fernando Muslera, sahalara geri dönüş tarihi, sarı kırmızılı takımdaki geleceği ve Türkiye hakkında açıklamalarda bulundu. Uruguaylı file bekçisi futbolu Galatasaray'da bırakmak istediğini de belirtirken Arda Turan'ın takıma geri dönmesiyle ilgili flash ifadeler kullandı.
Muslera yaptığı açıklamalarda aynı sakatlığı yaşayan diğer oyunculara baktığımızda az çok altı aylık bir süre içerisinde iyileştiklerini görüyoruz. Geri dönüş için kesin bir süre vermek zor. Çünkü her şey kendimi nasıl hissedeceğime bağlı olacak. Burada olup kulüpte tedavimi gerçekleştirmek ve antrenmanlarımı sürdürmek istedim. Sahalara geri dönüş öncesi takım arkadaşlarımla birlikteyim. Tüm Türkiye'nin bana olan sevgisi, ülkeye olan sevgimi korumamı sağlıyor. Nasıl ki Uruguay'da olduğum ülke ise Türkiye'de en sevdiğim bir ülke. Burayla özdeşleştiğimi düşünüyorum. Kariyerimi Galatasaray'da noktalamak istiyorum. Arda Galatasaray'ın bir evladı, kulübün bir efsanesi. Galatasaray'da hem saha içi hem de saha dışında önemli katkılar sağlayacak. Evine döndüğü için oldukça mutluyuz açıklamalarını yaptı. Fernando Muslera'nın da lisansı çıkarılacak mı çıkarılmayacak mı hala tartışma konusu. Benim fikrimce kesinlikle lisansı çıkartılmalı. Çünkü Luyindama'da da aynı şey yapıldı. Ama Luyindama ligler daha bitmeden bir ay öncesinde tedavisini noktalamış oldu. O yüzden bence Muslera'nın lisansı çıkartılmalı.